Yine bana bir enerji yüklendi bu kamerayı açınca, Allah'ım. <laughs> O gün ne kadar yorgun geçerse geçsin benim bu şekilde. Neyse, gene girmiyorum bu konulara. Evet dostlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben nasılım? Bu videoda biraz daha açık konuşacağız galiba. Sınava 10 günden az bir süre kaldı. Bugün tarihlerimiz 11 Haziran. Sınav giriş yerleri de açıklandı. Öyle bir kamerayı açmak istedim. Çünkü birazcık konuşmaya ihtiyacım var sanırım. Normalde sınavdan önceki gün hani en azından bir başarılar videosu falan çekerim diye düşünmüştüm. Ama bekleyemedim. Neden video atmıyorsun Eslem diyebilirsiniz. Nedenini az çok anladınız. Biraz daha sınava odaklı ilerlemek istedim. Evet, bu yüzden de video atmadım. Yani aslında atsam atabilirmişim yani. Ama atmadım. Bilmiyorum, bir süreden sonra artık yaptığım her şey zaman kaybı gibi gelmeye başladı. Hani burası bile bana zaman kaybı gibi gelmeye başladı bir anda. Hani normalde asla o gözle bakmazdım. Hani zaten molalarımı harcıyorum vesaire derdim ama gerçekten bir süreden sonra mola ihtiyacı hissettim. Mola vermem gerekiyordu ve ben molalarımı sürekli edite falan harcadığım için herhangi bir ders vicdan azabı çekmesem de artık yorulmaya başladığım evreye geldiğimde mola saatlerimi kendime harcamam gerektiğini fark ettim. Hani bu burayı sevmediğim anlamına asla gelmez. O kadar mola saatimi harcadım. <laughs> Yani galiba bu yüzden. Şimdi düşünüyorum, haklı mıydım? Hani haklı da olabilirim ama ben gerçekten derste çok fazla kafayı bozmuştum bence. Siz gördünüz zaten videolarda da. Ama bunun nedeni şuydu. Video çekmek gerçekten zaman kaybı değil bu arada. Hani bazıları şey diyor ya, hani işte video çeken bir yere gelemez. Bu şekilde influencer şeyinde olanlar bir yere gelemez falan. Yani alakası yok bence. Tamamen sizin onu nasıl yönettiğinize bağlı olan bir şey. Dediğim gibi ben mola saatlerimi verdiğim için o derece bir sorun olmuyordu. Ama dediğim gibi hem dershaneye gidiyordum hem de gerçekten iyi bir sıralama yapmak istediğim için de çok fazla derste kafayı bozmuştum. Beni hani hatırlarsanız diyordum ki mezuna kaldığım için pişman değilim falan diyordum. Yorumlarda falan konuşuyorduk bunu. Ama ben son 50 gün gerçekten mezun psikolojisinin ne olduğunu öğrendim. Bir olay tetikledi diyebilirim. Ben hatırlarsanız çok fazla düşünmemeye, hep böyle iyiye yormaya çalışıyordum bir şeyleri. Hani ama kötü hissediyorum. Hayır, kötü hissetmiyorsun. Öyle bir şey yok. Beynine bunu kodlama ki kötü hissetme. Aynı bu kafadaydım. Ama dediğim gibi o 50 gün kaldıktan sonra artık bende ip hatlar koptu. Bir düşünmeye başladım. Bir düşünmeye başladım. Anlatamam. Sürekli düşünüyorum. Sürekli ağlayasım geliyor falan. O 2 hafta benim için gerçekten çok zor geçti. Yani sürekli ağlıyordum. Ağlayarak test çözüyordum. Ağlayarak bir şeyler yapıyordum falan.
Çünkü zırlıyordum ya olmazsa, ya başaramazsam, ya şöyle olursa ne yapacağım, bu kadar emek verdim, olmayacak biliyorum falan, sürekli böyleydim. Hani artık her şeyi kötüye yormaya başlamıştım. Sonra bir şekilde hani yavaş yavaş toparladım diyebilirim. Şu an ise tam olarak neyim biliyor musun? O kadar dingin bir dönemimdeyim ki hani bitecek, kurtulacağız ve hani neresi olduğu önemli değil. İnşallah güzel olsun. İnşallah emeklerimizin karşılığını alalım. Ama gerçekten artık Eslem kendini çok fazla yormadın mı sence de? Elinden geleni yapmadın mı sence de? Hani artık neresi gelirse sen orada, yani orada daha iyi şekilde kendini geliştirebilirsin. İlla istediğin bölüm olmak zorunda değil. İstediğin üniversite olmak zorunda değil. Allah'ım inşallah olsun bak. İnşallah kendimi yırttım, paraladım onlar için. Ama hani o kadar da böyle sağlığıma, kendime zarar verecek yönde şeyler yapmak istemiyorum artık. Hani istiyorum, dua ediyorum, çabalıyorum. Artık olursa olur, olmazsa yapabileceğim gerçekten hiçbir şey kalmadı çünkü. Tabii ki son ana kadar bırakmayacağım. Tabii ki son ana kadar çabalamaya devam edeceğim. Denemelerimi çözeceğim, eksiklerimi kapatacağım. Sürekli kendimi motive etmeye çalışacağım. Bir şekilde hani bu 10 günde geçip gidecek ve sonra bir oh be çekeceğiz hep birlikte inşallah. Hani o sınavdan çıktığım anı sürekli hayal ediyorum. Böyle hani Allah'ım bitti. Böyle olmak istiyorum, anladınız mı? Hani o mutluluktan ağlamak istiyorum. Geçen sene çıktığımda gerçekten çok mutsuz olduğum için ağlamıştım. Bir anda. O an burnum falan kanıyordu böyle. O kadar kötüydü ki benim için. Sonra ben öbür gün hiçbir şey yokmuş gibi davranmaya devam ettim. Yani benim bir şeylere takma süresi bu kadar, anladınız mı? Hani ama dediğim gibi o 2 hafta nasıl geçti bilmiyorum. O hani dedim ya çok stresliydim. Sizler nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Ben aynı zamanda size de yatırım yapıyorum. Bakın şurada bir tripodum var. Şu an durduğunuz yerde de bir tripod var. Niye 2 tane tripod aldın diyeceksin. Bir tanesi elle. Bir de böyle ayaklı aynalı bir şey aldım. Evet, iyisiyle kötüsüyle güzel bir yıl atlatmış bulunmaktayız. Son 10 gün kaldı ama ben her şey bitmiş gibi hissediyorum. Sadece son rötuşları atıyoruz. Artık böyle harıl harıl çalışma modum gerçekten kalmadı. Çok yoruldum çünkü çok bunaldım. O yüzden mesela hani artık gerçekten sabahın köründe kalkayım, işte denememi çözeyim, analizleyeyim, gideyim, sonra dershane denememi çözeyim, geleyim, branşlarımı çözeyim, eksik kapatayım falan. Artık gerçekten hani bunları yapmak istiyorum ama o kadar yorgunum ki mental olarak, fiziksel olarak, bir de sıcak, çok sıcak hava. Hani hiçbir şey yapasım gelmiyor. Hemen bir an önce bitsin, kurtulayım istiyorum. O yüzden dediğim gibi şu an bir harıl harıl çalışma dönemim yok. Tekrarlarımı yapıp branşlarımı çözerek ilerliyorum. Çünkü dediğim gibi artık hani elimden geleni yaptım ama pes de etmiyorum. Kafasıyla hareket ediyorum.
Evet, bu şekilde dediğim gibi iyisiyle kötüsüyle bir şekilde geçti gitti. Umarım hepimiz emeklerimizin karşılığını alacağız. Umarım mutlu, böyle hani her şeye rağmen mutlu bir şekilde o salonlardan ayrılacağız diye düşünüyorum. Evet, yolculuğuma eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonraki yolculuğuna da bana katılmak istersen ya da zaten katıldıysan öpücüklerimi, teşekkürlerimi sunuyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Muhtemelen sınavdan önce yani bir 10 gün sonra, 10 güne kadar da bir daha video gelmeyecek. Sınavdan sonra tekrardan görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Sakın kendinizi yıpratmayın. Artık yeterince yıprattınız bence çünkü. Bu video bu kadar. İzlediğin için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar kendine çok çok iyi bak. Bay bay.